Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir yayına daha. 14 Ocak Pazar bülteni ile karşınızdayım. Oldukça dolu bir bülten var. Hızlı hızlı olmaya çalışacağım ama umarım çok uzun bir video olmaz. İddialıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Bugün de mesela oraya tam 4 orandan, 3.90 orandan daha doğrusu bir tane canlı bırakmıştım. Çok güzel geldi. İkinci bıraktığım canlı maalesef gelmedi. Zaten oldukça riskli bırakmıştım. O gelmedi maalesef ama tek rakamdan 4 orandan gelmiş oldu. Evet, cumartesi neler yaptık? Kısa kısa bir üzerinden geçelim. Video biraz geç oldu işlerimden dolayı. Hemen üzerinden geçiyorum. Chelsea Fulham maçında da ben Chelsea'nin kazanacağını ve gollü bir maç beklediğimi söylemiştim. Maalesef Chelsea sadece 1-0 kazandı. Dolayısıyla da Chelsea'nin düz galibiyetine gidenler kazanmış oldu. Leipzig Eintracht Frankfurt maçında beni çok şaşırttı. Ben gene gollü bir maç bekliyordum. Leipzig'in de en az iki tane atarak kazanmasını beklediğim maçtı. Maalesef Eintracht Frankfurt maçı 1-0 kazandı. Burada başarısız bir tercihimiz oldu. Augsburg Leverkusen maçında ise gene aynı şekilde Leverkusen'in kazanacağını ve gollü bir şekilde kazanacağını söylemiştim. Ama ben öyle bekliyordum fakat Leverkusen maçı sadece 1-0 kazanabildi. Olmadı bu da. Başarısız bir tercih oldu. Eyüp Keçiören'de de söylediğim gibi ev sahibinin en az 2 tane atarak kazanmasını, handikaplı kazanırını ilk yarıdan ve gol bulmasını bekliyorum demiştim. Buradaki tüm tercihlerim de gelmiş oldu. Darmstadt Borussia Dortmund maçında da gene Dortmund'un kazanacağını, en az 2 tane 3 tane atarak kazanmasını beklediğim maç demiştim. Dortmund maçı 3-0 kazandı. Burada da söylediğim tüm bahisler gelmiş oldu. Newcastle Manchester City maçında da maç 3-2 City kazandı. Zaten Telegram grubuna da vermiş olduğum maç buydu. City 2-1 mağlupken City'nin galibiyetini önermiştim. Burada da tüm tercihlerimiz başarılı olmuş oldu. Beşiktaş Ankaragücü maçında da gene gollü bir maç bekliyorum demiştim. Beşiktaş'ın kazanacağını, 2.5 üzerinde kazanacağını söylemiştim. Hatta Beşiktaş'ın 2 atarına bile 1.54 gibi çok güzel bir oran verilmişti. Maçı Beşiktaş 3-0 kazandı. Rize Adana Demirspor maalesef tüm dünyayı yanıltan bir maçtı. Rize maçı sadece 1-0 kazanabildi. Gollü bir maç olmadı. Adana'dan hiçbir reaksiyon göremedik.
Evet. Önce ücretsiz Telegram grubundan başlayayım. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Ara ara da oraya da kupon ya da canlı bırakmaya çalışıyoruz tabii ki arkadaşlar. Pazar gününden başlayalım. Skor sorum tabii ki Gaziantep Fenerbahçe maçının skorunu bilen herkesi ücretli grupta ay sonuna kadar ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumları bekliyorum. Hızlı hızlı başlayalım. 14 Ocak Pazar günü ilk maçımız saat 13'te İstanbulspor Konya maçı. Arkadaşlar burada gene İstanbulspor'un hatırlar. Az zaten ligden düşmeyi artık kabullenmiş. Tamamıyla takım bırakmış durumda. Fakat futbolcular için vitrin maçı tabii ki. Bir alt ligde oynamamak için, burada devam edebilmek için ya da transfer olabilmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Adana karşısında da 2-0 geriye düştüklerine rağmen maçı 2-2'ye getirmeyi bildiler. Konyaspor'da gene böyle, yani aslında bu maç Konyaspor'un 3 puan altın değerinde bir 3 puan olabileceği bir maç. Dediğim gibi hatta 3 değil, yani ona göre 6 puan olması gereken bir maç. Çünkü Konyaspor'u yendiği takdirde kendini düşme hattının üzerine atacak. Dolayısıyla ben burada Konyaspor tarafındayım. Konya'nın en azından burada yenilmeyeceğini düşünüyorum. Maçın sanki böyle bir biri var gibi, dönecekse de Konya tarafına dönebilir diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var. 2.5 üst denenebilir ama yüksek orandan 2-3 gola da gitme ihtimali oldukça yüksek bir maç. Ama benim buradaki ana bahsim, öne çıkarttığım bahsim biraz düşük olacak ama Konyaspor'un yenilmezliği olacak arkadaşlar. Tabi diğer o 2-3 gol, karşılıklı gol, 2.5 üst seçenekleri de 3. 4. yapacağınız alternatif kuponlarda değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Bir diğer maçım Volendam Almere. Benim eski takipçilerim bilir. Volendam dediğim zaman benim tabii ki aklıma gelen tek şey korner. Fakat bu sefer bültende korneri açmışlar ama yüksek açmışlar arkadaşlar. 9.5'tan açmışlar. 9.5 üstüne de 1.50 gibi bir oran vermişler. Normalde bunu 8.5'tan açıyorlardı. 1.32, 1.35 civarı. Bu sefer 9.5'tan açmıştı. Bunu gene bir deneyeceğiz. Nasıl deneyeceğiz? Yurt dışından oynayan arkadaşlar bunu mutlaka 8.5 üzerinde alsınlar. Biz riske giderek 9.5 üstü oynayacağız. Gol bahslerine yönelmek istersek bu maçın da ben gollü geçeceğini düşünüyorum ve karşılıklı gollerle 2.5 üstte taşınma ihtimali oldukça yüksek ve Volendam'a ben bugün güvenmek istiyorum. Volendam'ın 2 tane golünü de kuponumun bir tanesini de mutlaka değerlendireceğim.
Hatta bu maçın 3.5 üstü bile taşınması oldukça olası, 2.20 orandan denenebilir. İlk yarısından gol beklediğim maç olduğundan dolayı her iki yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Gelelim bir diğer maçımıza. Bu maçımız oldukça zor. Saat 16'da kendi ligimizden Antalya Trabzon maçı. Arkadaşlar Antalya Sergen Yalçın yönetiminde çıktığı iki maçta da gol yemedi ve bir maç 0-0, diğer maçta da 1-0 kazandı. Defansa oldukça önem veriyorlar. Gol yememeye çalışıyorlar. Trabzonspor'da daha önce geçmişteki videolarda da anlattım. Abdullah Avcı dönemi başladıktan sonra Trabzonspor'da 1-0 olsun bizim olsun mentalitesiyle oynuyor. Ben gene burada az gollü mücadele bekliyorum. Tabi garanticiler 3.5 altı alsınlar, ceplerine koysunlar. Riske birazcık böyle bir risk alalım derseniz 2.5 altıda ona da varım arkadaşlar. Burada ama öne çıkarttığım benim Trabzonspor'un yenilmezliği olacak. Bunun oranı 1.23, ana bahsim budur. Yurt dışından oynayan arkadaşlar 4.5 altında çifte şans alırlarsa oran biraz daha artar tabii ki. Hatta bu maçın böyle sanki böyle 1-1'de kalabileceğini düşündüğümden dolayı maç sonunda 0, 3 orandan tekli ya da sistemde değerlendirilebilir. Dediğim gibi az gollü mücadele bekliyorum. İlk yarı 1.5 alt değerlendirilebilir. İlk yarı 0 değerlendirilebilir. Ama dediğim gibi burada ben öne çıkarttığım bahis Trabzonspor'un yenilmezliği olacak. Evet, saat 16'da Almeria Girona maçı var. Buraya kadar dinleyenlerden bir beğeni rica ediyorum. Almeria Girona maçı var. Ben Girona'ya burada güvenmeye devam ediyorum. Biz grubumuzda, ücretli grubumuzda daha doğrusu Girona'nın devamlı olarak iki tane golünü alıyoruz arkadaşlar. Burada yine ana bahsim Girona'nın iki tane gol atarı olacak. Bunun oranı 1.35. Maç 2.5 üste taşınır mı? Ben Almeria'dan herhangi bir reaksiyon beklemiyorum. Zaten sondan ikinci sıradalar. Onlar da büyük ihtimalle bu sezon düşecekler. Şimdi Girona maalesef geçen hafta şeye yenilmişti. Özür dilerim, yenilmişti derken averajda Real Madrid'e liderliği kaptırmıştı. Şimdi bu tür böyle alt sıralardaki zayıf takımlara karşı da puan almaya devam ederek mutlaka liderliği kovalayacaktır. Şimdi burada ne yapabiliriz? 2.5 üste taşınırsa bu maç Girona tarafından 2.5 üste taşınır. Girona'nın 3 tane golünü almak daha mantıklı olur. Ya da etliye sütlüye karışmayalım, biz direkt 2.5 üst alalım derseniz buna da varım arkadaşlar. Bunun da oranı 1.32.
Bu maçın da Girona tarafından kazanılmasını beklediğim bir maç. Taraf bahsi oynayacak arkadaşları da <coughs> Girona'nın düz galibiyetine 1.45 verilmiş. Oranı biraz arttırabilmek için nasıl olsa Girona'dan iki tane gol bekliyoruz. 1.5 üzerinde 2 alırsanız bunun oranı 1.60. Aynı zamanda da ben ilk yarısından da Girona'dan gol bekliyorum. Bunun da oranı 1.41. İlk yarı taraf golü kuponunda mutlaka ben bunu deneyeceğim arkadaşlar. Dolayısıyla da yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Bir diğer maçımın günün bence en keyifli, en güzel maçlarından bir tanesi saat 16.30'da Hollanda Ligi'nden Go Ahead Ajax ağırlıyor. Şimdi burada neden en keyifli dedim? Çünkü iki maçında iki takımın da mutlak galibiyet parolasıyla sahaya çıkmasını bekliyorum. Beraberlikte çok fazla bir şey değişmeyecek ama kazanan taraf olduğu zaman bayağı bir zıplayacak. Rakibini bayağı bir ekarte edecek. Dolayısıyla ben burada gollü bir mücadele bekliyorum. Her iki takımın da birbirinden çekinmeden oynayacağını düşünüyorum. 2.5 üst benim buradaki ana bahsim olacak. Hatta maçın da 3.5 üstü bile taşınmasını bekliyorum. Bu maç karşılıklı gol olur mu? Evet, bence mutlaka olur. Karşılıklı gola da 1.33 gibi bir oran verilmiş. Ne yapıyoruz arkadaşlar? İkisini birleştirdiğimizde 1.45 gibi bir oran elde ediyoruz. Yaklaşık olarak %50 daha fazla bir oran elde etmiş oluyoruz. Ben aynı zamanda Ajax'tan da iki tane de gol bekleyeceğim. Ve ilk yarısından da Ajax'tan gol bekleyeceğim. İlk yarı taraf kuponunda mutlaka ben bunu da denemek istiyorum. Hemen bunu da işaretleyeyim. İlk yarı taraf kuponu. Hatta hazır şurada söz açılmışken ilk yarı Girona bir tane gol atar 1.41. İlk yarı Ajax bir tane gol atar 1.47. Alın size 2'nin üzerine bir oran yapar. Bu da YouTube kuponumuz olsun arkadaşlar. Saat 19'da da Gaziantep Fenerbahçe'ye ağırlıyor. Bu da tabii ki skor sorum. Çok anlatacak bir şey yok. Fenerbahçe'mizin son 2 haftadaki formu 10, 12 tane gol atarak birinde 7-1'di, diğerinde 5-2'di doğru hatırlıyorsam. Tam 12 tane gol atarak maçlarını kazandı. Antep'te Şumudica karşısında biraz böyle bir reaksiyon gösterdi ama son haftalarda hep böyle beraberliği oynayan takım haline geldi. Fakat Fenerbahçe bu rüzgar arkasını almışken bence gene burada gollerine devam eder. 2.5 üst benim buradaki ana bahsimdir. Tabii gene Fenerbahçe'den iki tane gol bekliyorum. Fakat bunun oranı oldukça düşük kalmış. 1.25 kupon tamamlama adına değerlendirilebilir. Taraf bahsi oynayacak arkadaşlara da 2.5, 1.5 üzerinde Fener kazanır. 1.32 idealden değerlendirilebilir. Biraz risk alıp 2.5 üzerinde 2 alırsanız 1.63'ten denemeye değer. İlk yarısından da gol beklediğim maç. Bunu da Fenerbahçe tarafından bekliyorum tabii ki.
Bunun da oranı 1.33. Kuponumuzun bir tanesinde, hatta az önce söylediğim kupona da bunu da eklersek alın size 2.5'un üzerinde bir oran yapar. İlk yarısından gol beklediğim maç olduğundan dolayı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Son maçım saat 21.30'da Yunanistan Ligi'ne gidiyoruz. PAOK PAS Gianni'yi ağırlıyor. Normalde Yunanistan Ligi'ne pek ağırlık vermezdim ama şimdi liderlik biraz böyle kızıştı. Panathinaikos'la PAOK arasında. Bundan dolayı da bu maçlarda yönelmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, PAOK Panathinaikos'a liderliği kaptırdı. Aris'e geçen hafta 2-1 yenilerek 2 puan gerisine düştü ve liderliği Panathinaikos'a kaptırdı. Şimdi bu tür böyle zayıf rakiplerine karşı da ben mutlaka kazanarak takibini devam ettirecektir düşünüyorum. Zaten PAOK'da oran açmamışlar. Ne yapabiliriz? 2.5 üst 1.30. Buradan eğer zaten ben PAS Gianni'den herhangi bir reaksiyon beklemiyorum. PAOK'un iki tane gol atarına bile 1.15 gibi bir oran verilmiş. Denemeye değmez. Nasıl yapacağız? PAOK'un 3 tane golüne gideceğiz. PAOK'un 3 tane golüne 1.67 gibi bir oran verilmiş. Ya da etle sütle karışmayıp PAOK'un direkt 2.5 üst alıp 1.30'dan değerlendirebiliriz. Ama benim buradaki öne çıkarttığım bahis, ben PAOK'un burada ilk yarıyı önde kapatacağını düşünüyorum. Ve dolayısıyla ilk yarı 1, 1.36'dan denemeye değer. Ya da daha da böyle garantisi ilk yarı bir tane gol atar ama oran çok düşük 1.22. Gene de dediğim gibi az önce ilk yarı taraf golü kuponlarımızda bence bulunması gereken bir maç. Taraf bahsi oynayacak arkadaşlara da handikaplı kazananını öğrenmek istiyorum. Bunun da oranı 1.34. Fakat handikap her zaman için risklidir. Hasbelkader PAS Gianni bir tane gol bulursa o zaman PAOK maçı 3-1'e çevirmesi gerekiyor. İsteyenler 1.5 üzerinde 1 ya da 2.5 üzerinde 1 alırlarsa bence biraz daha böyle sağlama gitmiş olurlar diye düşünüyorum. İlk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Arkadaşlar maçlarım bu kadar. İddialıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Kanalımız daha yeni, abone sayımız az. Beni lütfen abone olarak izleyin. Sol tarafta bir abone ol tuşu var. Hemen yanında da bir zil işareti var. O zil işaretine tıklayacaksınız ki bir dahaki videolardan haberdar olabilirsiniz diye. Kanalıma çıkmadan önce de bir beğeni, bir de noktada olsa yorum bırakırsanız harika olur. Zaten Fenerbahçe maçının skorunu yorumlara bekliyorum. Bilen herkesi Ocak ayı boyunca ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans.